İsmail Aleyhisselam'ın e, kurban edileceği yer olarak otobüsler geçsin. Evet, şu yukarıda bak, küçük bir türbe şeklinde. Hemen şu beyaz binanın az şöyle yukarısında. Evet, Zebh-i İsmail dedikleri yer, İsmail Aleyhisselam'ın kurban edileceği yer orasıydı. Evet, gör, gördünüz. O beyaz kulübe şeklindeki yer. İsmail Aleyhisselam'ın kurban edileceği yer. Zebh-i İsmail. O mescid.